Ana baba evlat.
Başkanım buyurun. Bütün dünyaya birlik ve beraberliğimizi göstermek adına bugünkü sütümüzü Mehmetçiğe bağışlıyorum kampanyası kapsamında on yedi toplama merkezimizden katılmış olup takriben kırk beş tonun üzerinde olacağını tahmin ediyoruz. Bu sütlerden elde edilen para Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na bağış yapılacaktır.
İdlib'de destan yazan mazlumlara kol kanat olan, topraklarımıza göz dikmiş hain terör odaklarına, yeryüzünü dar eden yiğitlere destek vermek için bir araya geldiğimiz bugün de Bünyan olarak evladı vatana yalnız olmadığını gösterdiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Suriye'nin İdlib kentinde rejim güçleri tarafından otuz dört askerimizin alçakça şehit edilmesinin ardından başlatılan Bahar Kalkanı Harekatı'nı sonuna kadar desteklediğimizi bilinmesini istiyorum. Ee, Bünyan Süt Üreticileri Birliği Başkanı Adem Bey'e de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ee, hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene. Camileriyle heybetli olan Mevmin karınca kaderince.
Hayvanlar sağlıklı şekilde geliyor. Artıyor.